Hepinize merhabalar arkadaşlar. Knight Unity'de hiç denenmemiş int B P serisine başladım. Daha önce deneyimledim. Yani sizlerin de keyif alacağını düşündüğüm için böyle bir sıfırdan serisi başlattım. Önceliğimiz Ardrem olacak. Biraz farm atıp sonra seksen üçe kasarız beraber. Bakalım bizi neler bekliyor. Şimdi ben biraz farm atıp level kasayım. Sonra görüşürüz arkadaşlar.
Evet, levelimizi kastık. Ufaktan farmımızı yaptık. Harpi slotu boşmuş. Ardırım da harpi dönelim biraz. Yani burada amacımız int B P birde yani slotta fazla durabilmek, sağlam olabilmek. Yani dokuz asas, full dokuz asaslar bile tek atamayacak yani. Belki de iki üç asas. Yani bu seriyi başlatmamın amacı da o zaten. seksen üç cap geldi. Herkes birbirine tek atıyor. Yani bazen oyundan soğutuyor yani insanı. Slotta duramamak. Karakterini güçlendirememek. Zaten ilk bölümde ne kadar güçlü olduğunu anlayacaksınız int B P'nin. Yani bakalım bizi neler bekliyor. Daha doğrusu sizi neler bekliyor. Ya ben daha önceden keyifle oynadığım için amacım size de keyif aldırabilmek. Ya bir de ilk videom olduğu için biraz böyle kelimeleri seçerek konuşmak istediğim için umarım sıkıcı gelmiyordur size. İyi seyirler. Ben farm'a devam edelim. P K'lık bir durum olunca tekrar birlikte oluruz.
Evet arkadaşlar, ufaktan da olsa elimize silah almamız lazım. Harpiden kastığımız yedi tane M D'yi pazara koyalım. Ve ıvır zıvır yakmalık itemleri de koyacağız. Satılınca artık ne alırız bakalım. İtemlerimizin neredeyse hepsi satılmış. Woodstaff'ı beş buçuk M'e koymuştum. Hatta beş üç, beş üç yüze koymuştum. beş M geldi. M D'lerimiz satılmış. iki tane stilettomuz kalmış. Şimdi bakalım ne silah alacağız. Birkaç tane F P aldım. Buradan bir artı altı artı yedi çıkartırsak giyeriz S T R basıp. Gerçi çok şanssız zaman milli ama. Bakalım kafalığımız artı beş. Evet geldi. Kolluğumuz sen, sen can gibi ama. Evet. Yani en azından bir artı altı alsak, yani artı altıya çok zor basılıyor. Ben anlamadım. Yani çok saçma bir şekilde. Baksanıza ya. Heh, iyi bir tane alabildik. Arkadaşlar ben kaydı açmayı unutmuşum. İki tane Oli Impact çekmiştim artı bir. İkisi de artı beş oldu. Çok güzel oldu. Yani hiç yanmadan. Kafalığımızı da artı altı F P bastık. Karakterimiz yavaş yavaş güçleniyor. Yani bunun da farkını siz de varacaksınız. Yani daha aslında hiçbir şey yok. Yani çar daha boş. Takılarımız yok.
Evet. Şimdi bir P K kesiti var. Yani bunun ses kaydını alamadım. S adamda var, S var. Sağlam bir çar. Bakın yani normalde bir B P olsam çat çut keser giderdi. Yani şu an dayanmamıza bakın yani. Potla şu an V S atıyorum. Bakın hiç heal atmayacağım. Sadece potla. Bazen bilerek canımı azaltıyorum ki kaçmasın, şey yapmasın diye. Evet. Yani bu arkadaşımızı tabii ki kesiyoruz. Yani demek istediğim olay buydu zaten. Yani tercih sizin. Yani videoyu beğendiyseniz zaten bunun ileriki boyutlarını, daha çok kasa kasa ne hale geldiğini göstereceğim size. Bakın iki tane asas. Yani dalga geçiyor şu an, pot basıyorum. Arada bir heal atıyorum. Gerek yok da heal atmama da. Bak biri kaçtı. Ötekine ufaktan. Bakın yani ne kadar güçlü olduğunu yani siz de bak potla şu an çat çat. Evet. Bir tane daha geldi. Bomboş çarı yani. Bomboş çarımız. Toplasanız yirmi M para harcadık çara yani. Sana da elveda. İşte böyle slotta oturursunuz. Dönersiniz, gelir dokuz asas sizi tekleyeceğim diye. Kesilir gider ya da kaçar gider. Ama ben keyif alıyorum yani, siz de alırsınız diye tahmin ettiğim için. Bak şimdi. Görünmez oldu. <clears throat> Bakalım vurabilecek mi?
Ya bir salın da. Birisiyle gelmiş. Bak bak bak. Şimdi ben ikisini keserim. Bak üç kişi olacaklar. Ya temin kestiğim çocuk. Biri indirmem lazım. Biri fena eridi. Hadi satalım. Bilim can. Yine bilim can. Bak. Şu an potla bunlara dayanıyorum. Bir okçu bir asas. Biri gitti. Sen gel bakalım buraya. Sen de git bakalım, elveda sana da. İşte bu. Yani karakterin gücü bu. Boş çarın gücü bu. Bir de dolusunu siz düşünün. Bakalım ben de biraz farm atayım. Güçlendirelim karakterimizi, takılarımızı yapmamız lazım. Evet arkadaşlar, herhangi bir P K'lık durum olmadı.
Bir şey olursa tekrardan videoya girerim.
Şimdi kastıklarımızı bir satalım. Bir tane M S'miz var. Kahrolsun ki bir tane bir şey alamıyorum M S'den. Takımız yok, bir takı atsan. on yedi para yine güzel birikti. M S'mize girelim. Yani arkadaşlar birkaç bölüm Ardrim'le devam etmek istiyorum. Sonra C Z'de daha güçlü oluyor karakterimiz. Yani B P C Z'de genelde oynadım ben. Ama Ardrim'de de gördüğünüz gibi sağlam yani. Farm atacaksanız oturursunuz slota. Bir D B piri ile üç kişi falan gelmediyse, yani iki üç asas falan, ya bunlar sizi slottan çıkartamaz. Yine bir aksiyon deneyeceğiz. Silahımızı güçlendirmemiz lazım. Hazır paramız varken P P'yi basalım. İtemlerimiz.
Bakalım geçecek mi? Bir tane middle alalım. İlk önce F P'ye atacağım. <clears throat> yedi zaten zor. Derken hayret bir şey ya. İstesek geçmez. Sen de şimdi yanarsın. Gel. Evet. Tamam. İkincisini basmayacağım. Bu riske girmeye gerek yok. Takılarımızı almamız lazım. Şimdi karakterimizi, statlarını değiştireceğiz. Giyemiyoruz artı altıyı. yüz seksen üç int veriyoruz. Geri kalan S T R. Evet arkadaşlar, kayıt almayı gene unuttum. Takılarımızı çektik. Paramız kalmadı. Diamond Ring, Opal Earring, Amulet of S T R ve Skabelt'imizi çektik. Çarımız şahane oldu ilk bölüme göre. Evet arkadaşlar, biraz ağaç farmı yaptım. Yine güzel bir para kastık. dört tane M S'miz var. Bakalım toplamda Ardirium'a çıktığımdan beri ne kadar geniye harcamışız. Evet, yüz dakika. yüz dakikada çarımızı dizdik. Sağlam adamları kestik. iki vs bir, üç vs bir attık. Yani dediğim gibi yani ben bu videoyu çekmek istememdeki sebep zaten buydu yani. Sizler de görün, sizler de uygulamak isteyen uygulasın. Asaslardan bıkmış olanlar vardır. Yani slota geliyorsun, iki dakika geçmeden çekiyorsun, tavan'a düşüyorsun, geliyorsun, tavana düşüyorsun. Biraz da onların yani keyiflerine bal sürmek gibi bir şey. O yüzden biz de onlardan bu şekilde keyif alalım yani.
Ki yani bu çara Dual yedi Smite Hammer, yedi Chitin set, artı bir takılar. Yani o dokuzlunun dokuz itemli asasın harcadığı parayı bu çar harcı bir parti kesemez yani. Bakalım M S'ler gene boş çıkıyor. Bir takı nasip olmadı bugün. Güzel başladık. M S'lerden yana hiç yüzümüz gülmedi. <clears throat> Bu M S'lerden sonra bu bölümü bitireceğim arkadaşlar. Dediğim gibi ilk videom olduğu için biraz amatörlüğümüz üzerimizde. Affola. Ya beğendiyseniz beğenip yorum atıp kanalıma destek olursanız sevinirim. Yani seriye devam ettirmek istiyorum. Güzel de keyif alacağımızı düşünüyorum. İlk videomun acemiliği ilerlerde daha düzelebilir. Son M S'mize de girelim. Bundan da bir drop alamayacağız galiba ama. Nasip. Alt bir Hero Rock Magi çattı ya. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.